Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. 10. hesabımdayım. 18 tane ücretsiz top açma hakkımız var Epic paketten. Toplam 16 hesabımdan bu top açılışını yapıyorum. Toplamda da 17 hesabım var arkadaşlar. Pakette 100 tane futbolcu var. 97 tane futbolcu 5 yıldız, son 3 futbolcu 4 yıldız. Pakette 15 tane Epic, 33 tane öne çıkan veya yan çar dediğimiz oyuncular yer alıyor. Geriye kalanlar normal GP'li kart. Epic futbolcular Ruud van Nistelrooy, Franco Baresi, Guti, Edgar Davids, David Seaman, Lee Dixon, Gaizka Mendieta, Emmanuel Petit, Claudio Pizarro, Daniel Van Buyten, Denis Irwin, Dwight Yorke, Zé Roberto, Evair ve Luis Garcia arkadaşlar. Benim için önemli olan Ruud van Nistelrooy, Franco Baresi ve Edgar Davids. Onun dışında Guti de gelse olur. Zaten bu kapakta da en iyi 3 futbolcu yer alıyor. Devamında da Guti Hernandez var. Taktik maktik yok, bam bam John Wick'e selam dedik. 10. hesap ilk toplu açılışımızı yapıyoruz. 9. hesaptan 21 tane top açtık. 5 tane epik çıktı. 7 ve 8. hesaptan 23 tane açtık. Bir tane epik çıkardık. 10. hesapta da Jackson Martinez'le başladık. Chelsea'li ne kadar oyuncu geliyor ya. İnanılmaz bir şekilde. Chelsea'yi de hiç sevmiyorum. Hele ki Roman Abramovich'e yapılan haksızlıktan sonra nefret ediyorum. Yani Chelsea benim için Roman Abramovich zamanında Chelsea'de. Onun dışında Chelsea değil. Normal sıradan bir takım. Yani Suudi Arabistan kulüplerinden hiçbir farkı yok Chelsea'nin. 8. kalecisini alıyor. 7 yıllık sözleşmesi olan Cole Palmer'ın 2 yıllık daha uzatıyorlar. 9 yıllık. Epic geliyor ama kim geliyor? 10. hesaba hemen Epic'i getirdik. Kim geliyor? Allah'ım inşallah Ruud van Nistelrooy'dur ve Ruud van Nistelrooy mu? Hayır, Guti Hernandez. İkisi de Real Madrid'den. Guti Hernandez 9. hesaba gelmişti. 10. hesaba da geldi. 102'ye kadar yükseliyor. İspanyol Yıldız, Real Madrid efsanesi Guti Hernandez. Bir dönem Türk kulübünden Beşiktaş'ta da forma giydi. Hemen kilitliyoruz. Bu takımın kolektif gücüne yanlış hatırlamıyorsam bakıyorum. Nerede yazıyor kolektif güç? 3146 olması gerekiyor. Yalandan mı renklendi yoksa epik mi geliyor? Yalandan renklenmiş. Bir anda kağıda bakıyordum, bir anda görüntüyü gördüm. Tottenham'dan Maddison geldi. James Maddison.
Tabi bu kolektif güç güçlendiricili Player of the Week'lerden dolayı sürekli değişiyor. Her hafta A form ve C formuna göre, form durumuna göre değişiklik gösteriyor. Devam edelim. Kral Babo hesabında kadroda kimler vardı? 106 Messi, 105 Griezmann hemen hemen bütün hesabımda var. En son Gariban Spor'da bir tek Messi var. Griezmann yok. Onun dışında 6 ya da 7 hesapta 103'lük presi de almıştık. Isco geldi. 35 milyonuncu kere sahanın ortası yeşillendi. Duhan Vlahovic geldi. Sırbistanlı futbolcu. Hemen hemen her hesabıma geliyor. Yani pakette 100 tane futbolcu var ama bir an epik mi dedim ama değil. Pakette 100 tane futbolcu var ama 25-30 tane futbolcu varmış gibi hep her hesabıma aynı futbolcu geliyor. Arons geldi, 24 yaşında. Yani 10 hesabın 6-7'sine rahatlıkla gelmiştir. Yani her şeyini öğreniyoruz artık. Yani futbolcuların yaşını, mevkisini, ülkesini, her şeyini biliyoruz. Sağ olsun Konami. Bir de şu Ruud van Nistelrooy veya Franco Baresi olur. Üstü Edgar Davids de olabilir. Haydi be Konami. Yap bir güzellik. Son 11 top. 1-1-1 11 top kalmış. Kim geliyor? Sağ yine yeşillendi. Cody Gakpo geldi. Liverpool bunu niye aldı? Tam Manchester United'lık topçu. Yani şimdi bu videoları izleyen insanlar, daha doğrusu kitle genç nesil olduğu için eski baba oyuncuları bilmiyor. Önüne gelene yıldız diyorlar. Yani yıldız olmak o kadar kolay değil. Bir sezonluk performansla yıldız olunmuyor. Mesela Jude Bellingham şu an dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi. Bunda hemfikiriz ama sadece bir sezonluk Real Madrid performansıyla tarihin gelmiş geçmiş en iyi oyuncuları arasına giremezsiniz. Öyle bir dünya yok. Epik geliyor mu? Ah be. Hep aynı fake'e maruz bırakıyor bizi PES. Hadi be dön. Yeşil, sarıya dönme. Dönmez ki. Ah, Chelsea'den kurtulamıyoruz. Her hesabıma geliyor. Enzo Fernandez ve Moises Caicedo. İkisi de aldıkları, yani verilen ücretlerin son 8 top, 8 benim uğurlu sayım ama bugüne kadar bir uğruna, bir şansına denk gelmedik. Sadece bir hesabımda 8 top kala Irvin çıkmıştı ya da Gaizka Mendieta. Ha, bir tane daha boş boloş futbolcu. İspanyol Ander Herrera, 35 yaşında. Manchester United'ın eski oyuncusu. Gibi gibi. Son 7. Hadi be Konami, bir tane daha epik ver.
Çatapat patladı. Vissa güle güle sana Vissa. Top harika, 10 numara 5 yıldız. PES'in yeni futbol topu harika. Son 6 toptan en az bir tane pik almamız gerekiyor. 7-8. Hesap gibi mi olacak? Sadece bir epikle mi kapatacağız? O da 102'lik Gut Hernandez takımımıza girer. Belki ilk 11'e bile girebilir bu hesapta. Çünkü 10. hesaba gelmişiz. Messi'nin savunma bakanı geldi Arjantin milli takımından. Messi öl desin ölür. Vur dese vurur. Rodrigo de Paul. Savunma bakanı olarak geçiyor. Son 5. Epik geliyor arkadaşlar. İşte bu. Kim geliyor? İnşallah Ruud van Nistelrooy, Edgar Davids, Franco Baresi, Van Buyten geldi. Van Buyten daha önce hangi hesaplarıma gelmişti? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ana hesabıma gelmiş. Dördüncü hesabıma gelmiş. Beşinci hesabıma gelmiş. Şimdi de 10. hesabıma geliyor Van Buyten. Kafa 99, boyu da 1.97 olması gerekiyor. Savunması da çok iyi. Hemen kilitleyelim. Takımımı alınca full seviye yapınca gösteririm arkadaşlar oyuncu özelliklerini. Güzel. Bir buradan almışız, bir buradan. Biraz da yukarıdan ver be Konami'ciğim. Şu iki olabilir. Baştan iki ver bize be Konami. Haydi Konami, haydi Konami, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi son 4. Arka arka epik olur mu? 3 kere olmuştu, niye olmasın? Ama olmayacak gibi. Çok nadir yeşilden sarıya döndü. Skoropski geldi. Skoropski'ye. Gözler şekil önümden şekil diyor. Çok geldi Skorupski'de. Daha epik gelmeyebilir arkadaşlar. Ya yine fake yaptı ya. Yani o kadar 3 mü 4 oldu bu ya. O kadar yaklaşıyoruz ki epi'ye. Justin Kluivert geldi. Patrick Kluivert'ın oğlu. Son 2. Taktik maktik yok. Bam bam. John Wick'e selam. Son topta kaldı artık Epic. Gelecek mi? Aslında iyi. 18 topa 2 tane Epic garanti. Öne çıkan kart Yançar dediğimiz tasarıma sahip. Ferdi Kadıoğlu'nun takım arkadaşı Brighton'dan. Joao Pedro. İptal. Hadi be Franco Baresi. 34 yaşındaki haliyle bile 33 olabiliyor. Franco Baresi, Milan'ın efsanesi.
Son toptan da bakalım kimi veriyor bize Konami. Epic dönmeyecek Epic'e. Dönse iyi olurdu. Barak geldi. Çok sever yeşil tarak. Antonin Barak. Bu da hemen hemen her hesaba geldi. Oyun planına girelim hemen. Geri dön kardeşim. Ronaldinho Gacho'muz gelmiş. Tuttuğum takım Barcelona'da oynuyorlar. Van Buyten ilk 11'e girer. Ronaldinho varmış zaten burada. Ronaldinho Gacho. Şöyle yapalım. Şimdi Guti Hernandez ve Van Buyten'i alacağız. Van Buyten sen de gel kardeşim. Guti'yi ilk 11'e alacağız. Şimdi e-futbolla beraber yeni bir özellik var arkadaşlar. 2025'te. Şimdi bakın seviye antrenmanını otomatik seçim yapıyorum. Full yaptı mesela. Oyuncu ilerlemesini de buradan otomatik gelişimi seçiyorum. Direkt oyuncu ilerlemesi de 98'den 102 olacak. Bakın. Van Buyten'de de deneyeceğiz bunu. Bakın Van Buyten seviye antrenmanı 96'ya kadar çıkacak. Geri döndüğümde 101 oluyor arkadaşlar. Bakın boy 1.97, kafa 99. Fiziksel temas da 99, ikili mücadele 100. Biraz ağır gibi ama çok da ağır değil aslında defans oyuncusuna bu boya göre. Kolektif gücümüz de 3146 diyordum. 3145 mi oldu? Ama neden böyle oldu? Form durumun yani mesela bu A form gelse 102 olacak. Bu A form gelse 102 olacak. Lewandowski normalde 101 olmuyor mu ya? Lewandowski 101'lik normal çiftli kartı oluyor. PES 23'te falan almıştım. Kolektif gücümüz de 3145 arkadaşlar. İki tane ilk 11'e oyuncu çıkardık. Guti Hernandez ve Daniel Van Buyten. Bir sonraki top açılış videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.